Merhaba arkadaşlar. Bugün bu bir oynayacağız. Sesim biraz az geliyor. Neyse. Bu arada bilgisayarla oynuyorum. Neyse. Biz diyelim bilgisayar tuşlar oynadığım için çok efsane zor oluyor. Birazcık uzun sürebilir yani. Çok uzun sürecek bilgisayardan oynadığım için. O bebek bir oyun zaten. Ah bak burada yandım. Ay düşmüyorum en azından. Heh, tamam. Burada bu bilgisayardan oynayınca farenin bir işi olmuyor. Sadece böyle şey yapabiliyorsunuz. Şuradaki nasıl gözükmüyor aslında. Sadece bu o basıyorum ama bir dakika. Evet, neyse biz devam edelim. Ama böyle devam edelim. Bu arada böyle karakterin böyle olmasının sebebi her şeyin üstüne giymesi. Düştüm. Aşama 5'te, aşama 5'e kadar geliyor. Allah. 5'te düşüyorsun. Bilgisayarlı olduğu için çok zor oluyor. Herkes beni geçti. Gidelim neyse biz. Heh, sonunda. Düşme, düşme, düşme. Ben birazcık azaltayım yaklaşmasını.
Neyse neyse. Bakın burada evet, efsane zorlanıyorsun direkt. Başka bir şey söyleyemiyorum. Burada efsane zorlanıyorsun zaten. Yürüyemiyorum doğru dürüst. Bu arada bizim 23 Nisan şeyi olacak. Allah. 23 Nisan'ımız olacak. Ve orada biz jimnastik gösterisi yapacağız. Falan filan falan filan. Mesela şu free'miş. Arkadaşlarımızı davet edince bize geliyormuş bu. Aa! Vallahi de doğruymuş he. Bu ne? Uy. Bu oldu. Zaten bir arkadaşım da oyundaydı. Karin oyundaydı mesela. Onu davet ettim falan. Ah, ama çok zor yürüyorum ben bu oyunda. Hı. Evet, sonunda geçtik. Arkadaşlar bu arada ben burada efsane uzak olduğu için böyle yapmak zorundayım. Heh. Tamam, şu an valla bana hiç sorun değil ama sizde çok efsane böyle gözüküyor. Benim işte istediğim bu. Orada elimi hiç göstermedim. Tuşlardan nasıl oynadığımı görmek ister misiniz? Arkadaşlar bazen şu tuşlara basıyorum. Bazen W'ye basıyorum. Böyle de oynuyor. İşte böyle oynuyorum. Ay, neden ben buraya geldim ki? Aa, buraya geçtim değil mi? Hı, tamam. Geçtim. Gidiyoruz. Bakın. Burada bir tane bize bilgisayar oynayan kardeşlerimize bir yer yapılmış. Neden sen orada koskoca atlamak yerine buradan gitmiyorsun derken ben bir yerde düşüyorum. Arkadaşlar ben burada canımı şey yaptıracağım.
İçtim. Ne oldu? Canım mı çoğaldı? Yani ne farklılık var ki? <laughs> Sinirlerim bozulmaya başlıyor. Aşama 11'deyim zaten. Azıcık aşama şey yaptım arkadaşlar bu arada. Bilgisayarla ben oynayamazsam bir şey yapacağım. Diyeceksiniz ki ne yapacaksın? Ne yapacağım? Hemen söyleyeyim. Ama bir saniye verin, bir şey yapmam lazım. Tamam arkadaşlar. Eğer olmazsa tabletten bu oyuna gireceğim. Ay. Telefon düşüyordu. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Düştük. Arkadaşlar bu arada burada hiç yakın gözükmüyor. Bilgisayarda daha yakın gözüküyor. Heh, tamam. Her şey öyle. Arkadaşlar bilgisayarla oynayanlar beni anlar ya. Yani bizden ne istiyorsunuz? Evet arkadaşlar, ben hemen tabletime ışınlanıp geliyorum. Hemen ışınlanıyorum. Evet arkadaşlar, işte tabletim. Işınlandım hemen 12'ye. Aslında ışınlanmadım arkadaşlar. Geçtim. Bu arada şu an telefona bakarak oynuyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Şu an tabletime bakamıyorum. Çünkü telefon şu an kaplıyor. Göremiyorum kendimi ya. Çok saçma. Ay. Budur budur. Yes. Arkadaşlar ben burada bir hilem var. Bakın. Bu. Gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Oy. Neden düştüm?
Ve arkadaşlar ben bundan 40 falan level'lardan bir şey bırakacağım. Ya da ben 30'da bırakacağım. Çünkü 9 dakika falan oldu yani. Gidiyoruz. Ay. 28, sonra 29 ve 30 ve evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Ben karakterimi bir şöyle size bir göstereyim. Şöyle bir karakterim vardı arkadaşlar. Neyse, bay bay.